Merhaba arkadaşlar. Yine bir çarşamba gününden hepinize kocaman selamlarımı gönderiyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Ee, şimdi bugün böyle aklındaki kişiyle ilgili neye... Şimdi bakın şöyle yapacağız, tamam mı? Aklındaki kişiyle alakalı neye niyet edersen et. İletişime geçecek mi? Seni hala seviyor mu? Ee, ilişkiniz nasıl sonuçlanır? Hiç fark etmiyor. Ben böyle genel bir açılım yapacağım. Sen sana düşeni alacaksın. Sen sana verileni alacaksın. Böyle bir ayrım içerisine girmiyorum. Ayrım içerisinde ilerlemiyorum. Canlarım, ciğerlerim, bilginiz olsun. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarıma buradan kocaman hoş geldiniz dileklerimi gönderiyorum. Bireysel danışmanlık için sıfır beş yüz kırk bir dört yüz elli bir doksan altı on yedi numaralı hat üzerinden e, tekrardan böyle bir iletişim kuraraktan bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi Katina'nın şu ruhlarını bir ayıralım. Bu ilişki için bize bir ipucu versinler. Çünkü bunu istiyorum. <clears throat> Daha sonrasında başlayacağız. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Etkileşimleriniz için teşekkür ediyorum. Ben dediğim gibi ortaya bir genel açılım açacağım. Sen aklından videoya başlamadan önce sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. Sen sana uygun olanı hangi konu başlığında izlemek istiyorsan izleyebilirsin. Şimdi ana gelelim. Derin bir nefes almak çok önemli biliyorsunuz. Ee, videoya başlamadan önce tek yapmamız gereken şey bir ana gelmek. Peki ana nasıl geliyoruz? Derin nefes alırken göbeğini içe doğru çek. Bırakırken şişirerek burnundan geri nefesini ver. Tekrar bir nefes al. Tekrar nefesini ver. Tekrar bir nefes al. Tekrar nefesini geri ver. O kişinin yüzünü, gözünü, kaşını, elini, seni etkileyen neresiyse bir gözünün önüne getir. Benimle birlikte söylediğim kelimeleri lütfen tekrarlayın. Şu anki açılımda niyetin her neyse seninle ilgili en net mesajı almaya niyet ediyorum. Onun ismini söyleyerek X, lütfen bana en net mesajı Seda'nın aracılığıyla bildir demen yeterli. Dediğim gibi konu ben belirlemiyorum. Sen sana uygun olanı al.
Buraya iki tane geldi. Peki. Kendiliğinden gelen kartlarımızı ne yapıyoruz? Hiçbir şekilde geri yerine bırakmıyoruz canlarım. <clears throat> Bu arada Katina eğitimime çok az bir süre kaldı. iki Ekim'de başlayacağız. Sen de Katina'nın en ince ayrıntılarına kadar öğrenmek istersen benimle iletişime geçip Katina eğitimini tamamlayabilirsin. Benim eğitimlerim kısa olmaz, yani e, sıra dışı olmaz. E, öyle bilindik konular anlatılmaz. Yani şu arimanı alıp da aa evet tutku, e, yüksek bir cinsel birleşme gözüküyor gibi bir etki yoktur. E, karakter analizinden fiziki özelliklerine kadar kartlarımızın girerim ben eğitim müfredatında. Sizler de e, ben de Katina öğrenip en azından kendi ilişki hayatıma yön vermek istiyorum. Ki en iyi dostunuz oluyor arkadaşlar. Yani illa e, kolektife bakmanıza gerek yok. İlla benim gibi bu işi meslek haline getirip yapmanıza gerek yok. Sadece şu deste bile senin en iyi arkadaşın, en iyi yoldaşın olabiliyor. Eğer sen de istersen kendine çok güzel bir arkadaş edinebilirsin. Ama doğru kişiden, doğru yerden eğitim almak tabii ki önemli. Hadi bakalım. Tekrardan niyetimizi alıyoruz. Bunları ekstra kafamın karıştığı yerlerde girdirip hemen böyle bir sorabiliyorum, biliyorsunuz. Şimdi önce ben bu kişinin sana karşı tam şu anki enerjisi nedir ona bakmak istiyorum. Niyet ettiğin kişinin sana karşı olan enerjisi nedir? Yine bir kart attı kendine. Peki hemen şöyle bir alalım. Enerjisinden önce yine bir Rumi'lenelim. Sevgili Rumi, şu an bizim aramızdaki dinamit nedir? Şu an aramızdaki bizim dinamitimiz nedir? Yani bizim birbirimize karşı şu anki durumumuz nedir? Bir bize bundan bir haberdar versin.
Evet, bakalım şimdi aranızdaki dinamik neymiş? Rumi bizi nasıl bilgilendirecek bu konuda? Kadehlerin dokuzlusu geldi. Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir. Yani burada ben her iki kişinin de birbirini dilediğini, birbirini istediğini görüyorum. Yani belki birbirinizden haberiniz yok. Belki birbirinizle ilgili e, iletişim kurmuyorsunuz. Belki o iletişim atağına geçmiyorsunuz. Ama burada her iki tarafın da aslında birbirini hayal ettiğini, telepatik olarak birbirleriyle bağ kurduğunu, e, henüz bitmeyen bir mevzu olduğunu söyledi Rumi bana. Yani diyor ki bu iki kişi henüz bitmedi. Farkında olmasalar da birbirleriyle hala bağ kuruyorlar. Birbirleriyle hala telepatik bir yol içerisinde ilerliyorlar. Peki bu kişi beni kalbinde bitirdi mi? Hayır. Sadece uzaklaştı diyor. Sadece uzaklaştı. Hatta bir kart daha çekelim. Hatta uzaklaşmak zorunda kaldı. Yani sen e, onun için aslında e, çok değerli. E, bakın kadın ilahi ışığın hizm, e, hüzmesidir çıktı. Yani sadece uzaklaşmak zorunda kaldı. Yoksa çok değerlisin onun için. E, senin varlığın onun için çok fazla önemli. Sadece diyor uzaklaşmak zorunda kaldı. Neden peki benden uzaklaşmak zorunda kaldı Rumi diye baktığım zaman e, burada kendini senden küçük görmüş olabilir. Kendini senden e, daha enerjisel olarak e, aşağıya çekmiş olabilir. Ve burada uzaklaşsa da hala acaba bir şeyler olur mu veya sen gelir misin gibi bir takım düşüncelerinin de kişide yer ettiğini söyleyebilirim. Şimdi peki bu enerji durumunda neler var diye baktığım zaman bakın tekrardan yakınlık bağı kurmak isteyen, e, hala sizi düşünen birileri var ama taklit yapıyor. Yani burada e, hiç istemiyormuş gibi, hiç oralı olmak istemiyormuş gibi davranıyor. Yani aslında size gösterdiği şu an için tüm davranışların taklit olduğunu, asla doğruluk payı olmadığını, aslında yakınlık bağını çok fazla hissettiğini söylüyor. Taklit yapmasının sebebi de onu endişelendiren, hüzünlendiren, onu biraz kendi içerisinde sıkıntıya sokan, probleme sokan bir takım durumların olduğunu ve bu durumlardan şu an için kurtulamadığını söyleyen bir enerji halinde geliyor. Peki hadi bakalım başlayalım. Şu anki durumda neler var? Şu anki durum bize neleri verir diye baktığım zaman şu an arkadaşlar kaçamak bir durum içerisindesiniz. Yani burada e, birbirinizin arkasından baktığınızı görüyorum. Aslında haksızlık yapıyorsunuz birbirinize karşı. Hani bu çok net alenen çıkmış.
Şimdi burada iki yöne ayıralım. Bu ilişki gizli yaşanmak zorunda kalan bir ilişki olabilir. Açık verilmeyen, gizli şartlarda yürümeye mecbur bırakılan, gizli şartlarda olması gereken bir ilişki olabilir. Ve bundan dolayı bir, bir tarafa haksızlık etmemek adına e, kaçamak durumlar söz konusu. Yani kendinden renk vermemek. Az önce de taklit kartı çıkmıştı ya. Kendinden renk vermemek, kendinden çok ödün vermemek. Ee, ama böyle için için ya içi içinde kemiren bir durum hali söz konusu var burada. Birkaçınız içerisinde de şu an e, birbirinize söylediğiniz yalanların olduğunu, e, <clears throat> birbirinize karşı söylediğiniz yalan durumların, yalan beyanların olduğunu ve bundan dolayı da aslında ortada olan haksızlıkları düşündüğünüz, tamamıyla bu haksızlıklara odaklandığınız bir evreden geçiyorsunuz diyebilirim. Peki sizin bu duruma düşmenizdeki sebep nedir? Sen bu duruma neden düştün? Bunun sebebi nedir diye baktığım zaman çok fazla geri çekilme var arkadaşlar. Yani e, havada kalan durumlar, havada olan olaylar, e, her şey askıda kalmış. Yani her şey çok yarım kalmış. Netleşmeyen şeyler var aranızda. Yani burada bir aldanma aldatılma mevzusu varsa da olayı çok çözmeden geri çekilmişsiniz. İlişki gizli yaşanmak zorunda kaldıysa da bunu çok düşünmeden, bunu çok tasarlamadan, bir plan bir çözüm yoluna gitmeden hemen böyle ya ben böyle davranmamalıyım, hemen böyle bir geri vites yapmak, R yapmak, içine çekilme durumu var ve bu da sizin aranızda pasif enerjiler doğurmuş. Yani şu anki yaşadığınız durum pasiflikten kaynaklı. Yani korku, endişe, kaygı, harekete geçememe, bile isteye geride kalma, kendini net aktif bir şekilde gösterememe, ne istediğini belli etmeme, e, havada kalan çok fazla konu var. Havada kalan çok fazla mesele var. Birbirinizle ilgili aydınlanmayan, birbirinizle alakalı aydınlatamadığınız birden fazla olay, birden fazla konu var. Ve bundan kaynaklı şu an herkesin kendi içinde olduğunu, kendi içinde bir şeylerin savaşını verdiğini, çok net bir şekilde bir açık vermemek adına, olgun davranışlar sergilemek adına geride durduğunuzu görüyorum. Yani şu an bunu yaşamanızdaki en büyük sebep birbirinizi aydınlatmak, aranızdaki problemi çözmek yerine geri planda kalmak, her şeyi havada askıda bulunmak. Yani bir nevi bile bile birbirinizi kurban etmişsiniz. Bile bile birbirinize karşı kurban psikolojisine girmişsiniz diyebilirim. Peki senin bilmediğin asıl problem nedir bu kişiyle alakalı? Bu açılım çok güzel bir açılımdır. Bak soruları da çok güzeldir. Hiç soru sormaya gerek bıraktırmaz.
Senin bu kişiyle alakalı asıl bilmediğin konu ne? Ne bilmiyorsun? Şimdi burada bu kişinin ya ciddi bir ilişkiye karşı problemi var. Yani böyle bir ciddi ilişki gördüğü zaman korkan, kaçan, o ciddi ilişki içerisinde bulunamayan, o ciddi ilişki içerisinde kendini var edemeyen bir enerjide. E, ya da henüz bitmeyen bir evlilik durumu, henüz kağıt üzerinde olan bir evlilik durumu var. Yani bakın yine burada senaryoyu başa alıyorum. Ya gizli yaşanması gereken bir aşk hikayesi ya da e, bir takım aldanma, aldatma, kaçamak yollar, işte böyle e, gizli saklı olaylar yapıldığı için geri çekilen bir durum var burada. Ama burada asıl konu, kişiyi asıl etkileyen e, gizli bir, yani gizli bir şeyin sürdürülmesi. Henüz böyle e, bitmemiş bir evlilik olabilir, hala hazırda süren bir evlilik olabilir. Ama ciddi ilişkilere de müsait olmayabilir. Yani ciddi ilişkilerden korkan, kendi ata, ata köklerinden işte veya kendi ata kökleriyle alakalı problemler yaşayan ve ciddi ilişkilerden çekinen, tedirgin olan, ciddi ilişkileri duyduğu zaman hemen böyle kendi içine çekilen bir enerji de olabilir ve bundan dolayı da konfor alanından rahat çıktığını, konfor alanından çok rahat bir şekilde <clears throat> uzaklaşamadığını görüyorum. Peki şu an ikinizin de merkezindeki konu ne? Yani buradaki merkezdeki konu nedir? Ee, en azından birbirinizle ilgili almanız gereken konu nedir diye baktığım zaman arada bir takım kötü enerjiler var. Bu bir kadın enerjisi de olabileceği gibi e, üçüncü kişi enerjileri, üçüncü kişi, kişi blokajları, üçüncü durum etkileri var diyebilirim. Yani aslında burada çok fazla gelmek isteyen, adım atmak isteyen ama bakın yine bir üçleme, üçüncü kişilerden kaynaklı, üçüncü durumlardan kaynaklı, üçlü bir durum olmasından kaynaklı çekinen, kendini geri tutan, her şeyin böyle sanki kötü olabileceğine odaklanan bir enerji var. Ya ben hani gitmek istiyorum, işte ben adım atmak istiyorum, tekrardan o adımı göstermek istiyorum ama ya kötü olursa, ya daha sorun, sıkıntılı bir hal alırsak, ya daha fazla sıkıntılı bir süreç içerisine geçersek. Hani hep böyle <clears throat> ya ya ya'larla giden bu enerjide kendini, enerjisini salgılamayan, enerjisini net bir şekilde ortaya koyamayan, kendinden çok net bir şekilde ödün veremeyen bir hal içerisinde bu kişi. Peki tekrar gelelim. Ee, aslında kararı ne?
Yani şu an seninle ilgili almış olduğu karar nedir diye baktığım zaman şu an seninle ilgili bir iletişime geçme kararı var bu kişinin. Bakın direkt şöyle gösteriyorum size. Yani burada bir iletişim kurma, özellikle sosyal ağlardan, işte sosyal ağlar üzerinden kurulacak bir iletişimi de gösterir bize kılıçlar. Burada engellenen bir durum varsa engelleri kaldırabilir ya da sen bu engelleri kaldırabilirsin. Kişi bununla ilgili bir atakta bulunabilir. Ama burada direkt kararı, kararına bakıyorum yani kişinin. Buradaki karar nedir? Buradaki karar çok net bir şekilde mektup kartı ile birlikte iletişime geçmek isteyen, seninle haberleşmek isteyen bir kişi var senin karşında. Peki bu kararın yaratacağı etki nedir? Yani iletişime geçti. E, bu şimdi bu kısım kararda çıkıyor. Bu gerçekleşir. Umarım hepinize gerçekleşir. Çünkü bu bir kolektif isimlerle açılan, birebir açılan açılımlar kadar net olmayabiliyor. Bu açılımı bana sen de talep edebilirsin. Hani e, Seda Hanım bir karar açılımı vardı. Onu istiyorum dersen ben sana bu açılımın aynısını senin sorduğun konu üzerinden açarım. Ama şu an kolektifte birçoğunuzda iletişime geçmek isteyen, e, engeller varsa engeli kaldırmak isteyen, e, engeli kaldırarak ilerlemek isteyen bir hal ve tavır var. Ve bir takım e, yüzleşmeler, e, ifade etme durumları, ifade etmeyle ilgili konularında yer alacağını söyleyebilirim. Peki bu kararın etkisi ne olacak? Yani nasıl olacak diye baktığım zaman burada bu kişi seninle iletişim kurduktan sonra bu kararın etkisinden kaynaklı tekrardan böyle bir aranızda soğukluk, uzaklık, mesafe olabilir. Bunun sebebi de e, bilinçaltında kişinin kurtulamadığı korkuları, kaygıları. Bak, sana olan duygusuzluğu değil. Burada duygu var. Sana olan duygusuzluğu kesinlikle değil. Sana olan duygusuzluğuyla alakalı bu kişinin problemi yok. Yani burada ben hani seni sevmiyorum, geldiğime pişman oldum ya keşke gelmez olaydım gibi bir etki yok. Bu kişinin korkuları var. Korkularından kaynaklı tekrar aranıza bir soğukluk, bir mesafe girebilir. Peki bu soğukluk, bu mesafe neden girecek tekrardan? Yani ben tılsım beşlisiyle ne anlat almalıyım diye baktığım zaman dengede duramayan bir halde bu kişi. Yani dengede kalamıyor, dengede duramıyor, ne yapacağını bilemiyor. Yani burada e, partnerlerin birinin kısıtlı şartlarda olması, kısıtlı şartlarda görüşmesi, e, yani e, onun dışında da olan sorumluluklarından kaynaklı bu kişi kaygılarından kolay kolay kurtulamayacakmış gibi gözüküyor. Peki aranızdaki sonuç ne olur diye baktığım zaman net bir şekilde bu kişi senden ilham almaya devam eder.
Yani sen onun için çok değerlisin. Peki bu sonuçtan ne anlamalıyım diye sorduğum zaman sen onu kendine çok güzel hissettiriyorsun. Sen onu kendine çok özel hissettiriyorsun. Yani ne kadar çok uzaklaşma içerisine girse de, ne kadar çok uzaklaşma eylemi gösterse de bu kişi umutsuz, karamsar, ya bitmeli, hani bu böyle olmaz, bu böyle süremez gibi bir takım durumlar sergilemiş olsa da seninle de kendini tam bir kadın ya da seninle de kendini tam bir e, erkek gibi hissediyor. Yani sen onu tamamlıyorsun ve senin onu o tamamlama özelliğinden hoşlanan da bir yapısı var diyebiliriz. Peki bizim aramızdaki bu durum nasıl sonuçlanır? Bir de böyle bir katinamıza soralım. Bizim aramızdaki bu durum nasıl sonuçlanır? Bedes geldi arkadaşlar. Bedes geldiği yerde mutlaka bir ayrılık vardır. Mutlaka bir ayrılık çanı vardır. Ayrılık gündemi vardır. Şimdi diyor ki Bedes bize, bu kişi çok fazla adalet arayışında ama bir o kadar da kuşkucu. Hep olumsuza çekilen bir tarafı var. Küçük sorunları bile kafasında büyütebiliyor. Hatırlıyor musunuz? Burada valide kartıyla ne dedim? Tamam ya ben iletişime geçeceğim ama ya kötü bir şey olursa? Çok fazla umutsuz, yala, hani böyle kötüye odaklanan bir yapısı var. Şu an e, ne yapacağını bilemeyen bir halde, e, kendi istese de istemese de aslında yüzünde gizlediği çok böyle hüznü olan bir varlıkta. E, biraz güçleneceksiniz. E, burada Bedes'in önerisi size silkelenerek ve çözümsel bir bakış açıyla yön vermeniz gerektiği. Yani burada net bir şekilde, bir saniye arkadaşlar, şu arkadan arama geldiği zaman deliriyorum ben. <clears throat> Burada silkelenmeli ve çözümsel bir bakış açıyla ilişkiye yön vermeniz gerektiği konusunda bir uyarı aldık Bedes'ten. Zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. O güce sahipsiniz. İlişkinize dair inancınızı kaybetmeyin. Ee, uyumu amaçlayan hedefler, uyumu amaçlayan konuları da beraberinde getirebilirsiniz. Peki bu ilişkinin nasıl sonuçlanacağı ile ilgili Bedes'in bir içini açalım. Bakın Ariman da kendini attı. Aranızda çok fazla bir tutku var zaten. Evet, bu kişi endişeli, çok sabırlı, çok tutarlı, inanılmaz derecede endişeli bir hali var. Ama kendi içerisinde, yol arayışı içerisinde sana karşı da çünkü bağımlılık çalıştırıyor. Bedes su grubudur, duygulardır, duygularla ilgili analiz yapmaktır. O yüzden akışta kalın lütfen. Sevgili Rumi, Açılımı açtık. Almamız gereken mesajları açtık, aldık. Bu, bu kişi benimle tekrardan bir bağ, bir iletişim kuracak mı? Kadehlerin altılısı geldi arkadaşlar. Ruh yaşamı ve yaşayanı arzular. Seni çok arzuluyor bu kişi. Seni çok fazla istiyor. Peki benim bu kişiyle ilgili almam gereken mesaj nedir? Çok üzgün, çok stresli, kendini iyi hissetmiyor. Devamlı kendi kafasında kurduğu düşüncelerde, devamlı kendi kafasında kurmuş olduğu düşüncelerle gidip geliyor. Ama sana gelecek. Bak kadehlerin içi olanıyla geldi. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir. Sen benim olmalısın. Yani sen bana ait olmalısın. Yapısı var. Bu kişi gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu açılımı isterseniz çok gördüğünüz gibi net detaylı bir açılımdır. Benimle iletişim kurabilirsiniz. Hoşça kalın.